He, anaya sövmek he. Ananızı sikerim sizin orospu çocuklar.
Senin ananı sik.
Hadi babacım, kendi liginle oyna. Ben senden çok profesyonelim, hadi. Amın oğlu seni. Hallettiğim.
Sikeceğim, bir siktir git lan şuradan, bir şey bakıyoruz orospunun evladı.
Ben amına sars sarsılmazların anasını götten sikerim orospu çocukları.
Ananın yeri mi yutarım bak orospu çocuğu. Konuşma gel ananı yutarım gel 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 amına.
Ananızı sikerim lan.
Yürü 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 delirdi amına.
Yare çaven xizala Mecnat yare yare soxir mala Kore yare yare şemu ve mala Ruke yare yare sorun helala Yara men naze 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 delale Yara men naze naze bşuhu şemmale Yara men naze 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 delale Yara men naze naze bşuhu şemmale.
Sokaklara ya. Kafamız nasıl güzel, nasıl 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 güzel.
Doktor ne yapıyor amına koyayım ya?
Olmuşuz gene füze Leyla.
Doktor adam geçirmiş yukarıda.
Gezeriz değme bize eyvah. Amcalar bizi keser ara şimdi ara. Ceplerimde sade para, ışıklarda selpak satan çocuk döndü Escobar'a.
Polisler tanımasın diye konuşmuyor mu?
Onca zaman terso gezdik herkes ayıp kral bana.
UrazZz geldi.
Şimdi siyah Merso adres.
Olta geldi.
Rüzgar ne haber la orospu çocuğu? Rüzgar ananın amına kafamı soksam içinde kafamı gezdirsem bayılsam ana.
Ama ben senin için dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla. Dünyayı değişmem asla.